Hemen şimdi oynaya basıyorum. Ve hayatta kalma. Düzenle diyorum ve oynuyorum. Hadi bakalım, giriyoruz. Bu gerçek Minecraft değil yani. Paralı Minecraft değil. Bu bunun sürümü. O yüzden onu indirmek birazcık zor oluyor. O yüzden Minecraft'tan yüklemedim bunu. Yüzmek için suda koşun. Evet tamam, koşuyorum her zaman. Hayatta kalma. Heh, tamam. Köylünün evindeyim hala da. Kimse yok. Okçu falan onları öldürmüştüm. Allah gene. Gene ya, gene gene. Sıkıldım artık. Ha neyse. Pancar falan mı yesem? Ne yapsam? Hadi şeyim de yok. Bunları birleştirirsem bunlarla ne yapılır? 6 tane falan koysam. Yani. Ne olur? Hiçbir şey olmazmış. Hepsi 64'lü. Ha neyse. Yapamaz mıyım artık ki? Ha, yapamıyormuşum zaten. Kafa gitti iyice. Benim vardı ki. Hani, bak inek şeysi buldum. İnek değil de başka bir şey işte. Adını unuttum onun. İnşallah eşyalarımı geri alabilirim. Orada falan biri beni öldürmüştü. Her neyse bir bakayım. Ona göre giderim ben. Ama yok ki. Tavukçuk. Gel bakayım. Yoksa ben miyim? Ya. Hadi bismillah. Canım gitmesini istiyorum zaten. 3-4 tane falan. Aa, o da ne? Yarasa. Yarasa. Vallahi ya. Vallahi yara. Yarasa. Koş. Vallahi yarasa. Ben bunun şeysini çekemem. Vallahi öyle bir ısırır. Koş koş koş. At var. At beni götür bir yere. Götür bir yere. Acelem var. Üzerine çık. Ay tamam, o kadar demedim. O kadar demedim. Hayır. Ya at, ben senin yapacağın işe.
Neden yapamıyorum? Olmuyor çünkü zar zor gel. Allah, git. Ne yapıyorsan yap. Bir de nereye getirmiş beni? Hayır. Burası mağara ama. Hayır. Nasıl çıkacağım? O zaman yeni dünya da oluşturamam. Çünkü oluşturamam da şuradan çıkmayı deneyeyim. Ama hayır, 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 hayır. Şu an değil. Hiçbir şey değil şu an. Hayır. Ya çıkacağım ben ya. Bu başka sürüm mü yani? Sürümü demek istedim. Nereye geleceğiz? Hani şu gidiyorum ben. YouTube'a falan. <laughs> Neredeyse. Her neyse. Dünya yalandır be.
Pardon, metro ne tarafta acaba?
Beyler, sabah yanıma bir kız geldi. Dedi ki sen ne kadar yakışıklısın, şöyle böyle Instagram'ını ver falan. Harbiden doğru ha. Ne oldu? Kanka biz seninle kaç senedir arkadaşız? 5-6 sene olmuştur. Birbirimizin her şeyini biliriz değil mi? Herhalde kanka. Peki o zaman sana soru. Benim doğum günüm ne zaman? Söyle.
Oğlum yağmur yağacak. Şemsiyeni al, montunu giy.
Anne şemsiye taşımayı sevmiyorum ben ya. Bir şey olmaz.
İyi ne halin varsa gör.
Keşke annemi dinleseydim. Kafama s**eyim. Hep aynısını yapıyorsun ya. Gitmeyeceğim dershaneye. İstemiyorum, istemiyorum. O dershaneye gidilecek. Yoksa senden bir b**k olmaz. Tamam baba. Ahmet'in bana yaptığını gördün değil mi? Adam değil adam. Sen de konuşma kanka bundan sonra onlarla. Kanka sizin aranız bozuk olabilir ama bana bir şey yapmadı ki. Onunla konuşursan benimle konuşma. Yani sen onları sevmiyorsun diye ben de sevmemek zorunda değilim. Bakalım. İlk soru doğru. İkinci soru o da doğru. Üçüncü soru. Ha, B şıkkıymış cevap. Ya zaten ben ilk başta B'yi işaretlemiştim. Sonradan değiştirdim. O yüzden bunu doğru sayıyorum. <laughs> Neyse ya, biraz sınava çalışayım bari.
Niye aynı?